Madem fonlardan bahsettik, biraz fonlarla devam edelim ve ilk etapta da Euro bondlara bakalım arkadaşlar. Euro bondların içerisinde de ilk olarak TDG'ye bakacağız. Bir Eurobond, İş Bankası'nın Eurobond'u. TDG yazacağız Foneria'ya arkadaşlar. Gördüğünüz gibi İş Bankası'nın Eurobond'u çıktı. Son bir gün içerisinde 0.04, son bir ay içerisinde %4.84'lük getiri sağlamış. Son bir yılda %23, yılbaşından bu yana %8.98'lik bir getiri görüyoruz. Diyeceksiniz ki ya %23 getiriden ne olacak? Döviz bazında bir getiri olduğunu düşünün bunun arkadaşlar. Çok yüksek bir getiriden bahsediyoruz. Yılbaşından bu yana ile önümüzdeki süreçteki döviz kırılmalarına ya da döviz yükselişlerine baktığımız zaman burada çok ciddi bir potansiyel olduğunu görüyorum arkadaşlar. Sadece İş Bankası'nın TDG fonunda değil, tüm Eurobondlarda bence ciddi fırsatlar söz konusu. Onun için mutlaka buraya geliniz ve burada bakın şurada varlık sınıflarını görüyorsunuz. Eurobondların içerisine giriniz ve farklı bir portföy şirketinde inceleyin. Diğerlerine de bakın. Eurobondlarda ciddi bir potansiyel var. Bırakın potansiyeli, ne olur ne olmaz diye eğer ki kendinizi bir miktar garantiye almak istiyorsanız Eurobondlar iyi bir alternatif gibi görünüyor.